İnci, hoş geldin.
Hoş bulduk. <laughs> Söz Batu. Grammy'lere vallahi alırsam nomination seninle beraber gidiyoruz.
Tamam, anlaştık.
Söz.
Bunun kaydı var yalnız şu an bak.
<laughs> Yandık.
İnci, burada belki çoğu kişi evet seni tanıyordu ama demin saydığım akademik başarılarını, birinciliklerini bilmiyorlardı. Ve belki akıllarda şöyle ortak bir soru olabilir. İnci neden YGA zirvesinde? Ben senin YGA mezunu olduğunu biliyorum. Ama bir de sen anlatabilir misin? Senin YGA yolculuğun nasıl oldu? YGA sana neler kattı?
Tabii ki. Çok güzel soru. İnci niye zirvede? Bu kız burada ne yapıyor? Ben cidden tam bir full circle moment yaşıyorum. Kaç tane zirve görmüşümdür acaba? Ama hiç tabii ki sahnenin bu kısmında olmadım. Burada olmak çok heyecanlı. Umarım söylediklerimden birileri bir ilham çıkarabilir. Ben YGA'ya 13 yaşında katıldım. Yani gençliğimin çoğu kısmı YGA ile beraber geçti. Global Impact programından Urfa'dan Londra'ya kadar bilim sahaları yapmaya, Yıldızlar Kampı'na bile gittim 13 yaşında. Yani çok uzun süredir bir YGA'lıyım. Ve YGA'nın bana kattığı en güzel şeyler hep elle tutulamaz şeyler oldu. Bunlardan bir tanesi herhalde en erken gördüğüm, işte 13 yaşındayken, bu çift kanatlı şemasının vicdanlı tarafı. Büyürken okulda donanımlı kısmına çok takılabiliyoruz. Ben de takılmıştım. Hani işte çalış, ne bileyim güzel notlar al gibi. YGA bana bu vicdan tarafını, yani insanlığa bir şey, bir değer katarak yaşamanın güzelliğini ve keyfini açıkçası göstermiş oldu. Bir de şunu fark ettim. Biraz şöyle düşünüyordum, bu charity veya hayır işi işte bir hayatının ayrı bir kısmı, bir hafta sonu aktivitesi gibi. Bunun yanlış bir algı olduğunu fark ettim. Hani YGA bunun bir bakış açısı olduğunu gösterdi bana. Hayatını insanlığa değerli bir şeyler yapmak isteyerek yaşa. Hani arkadaş ilişkilerinden yaptığın işe kadar, yarattığın sanata kadar bu ben bir faydalı olayım, bir değer katayım gibi bir bakış açısına yönlendirmiş oldu beni.
Bu fayda yaratma, charity sadece bir hafta sonu işi gibi algılanıyor. Yani bu kısım çok çarpıcı bence. Genelde fayda yaratma dendiğinde işte hafta sonları bir STK'da görev alıyorum, fayda yaratıyorum veya etkisi yüksek bir sosyal girişimde çalışıyorum, fayda yaratıyorum gibi anlaşılabiliyor ama sanatta da insan fayda yaratabilir. O bakış açısına sahip olduktan sonra hayatın her alanında o give back duygusuyla, değer katma, fayda yaratma duygusuyla aslında fayda katabiliyoruz.
Evet.
Ve sen aslında YGA girişimlerinden birinde de staj yaptın. Bir de o hikayeyi anlatır mısın?
Evet.
O yolculuk nasıldı?
Evet, çok güzel bağladın çünkü Hani genelde sosyal girişim gibi düşünebiliyoruz. Ben böyle bir katkı sağlayayım. Bu hikaye benim bir sosyal girişimden nasıl müziğe bağladığımı biraz gösteriyor. Şimdi ben üniversitedeyken UpSchool'la staj yapıyorum. UpSchool işte Türkiye'deki yüksek potansiyelli kadınların potansiyeline erişmesine yardım eden bir sosyal girişim. Bunun kurucuları Mina ve Melike bu sırada bana rol model oluyorlar. Neden? Çünkü ben tamamen kaybolmuş bir dönemimdeyim. Şu var aklımda sadece. İşte tamam, üniversiteye girdim, şimdi bir işe gireyim kocaman bir binada, sonra o işte yükseleyim derken Mina ve Melike ile tanışıyorum. Burada onlar tamamen alışılmışın dışında bir yoldan, hayal kurdukları bir yoldan cesaretle ilerliyorlar. Tam da bu sırada benim hayalini kurduğum iş, Melike'nin Avrupa'da kocaman uluslararası bir firmada yüksek bir pozisyonu bırakıp UpSchool'a geldiği iş. Yani ben neyi öğrenmiş oluyorum kısacası? Başka birinin benim için hayalini kurduğu bir yoldan ilerleyerek ben herhalde bir fark yaratamam. Bunu yapmak için iç sesimi dinleyip bir hayal kurmam, sonra da cesaretle biraz risk alarak o hayalin peşinden koşmam gerekiyor'yu gördüm bu rol modellerden. Yani bence fark yaratan hiçbir şey ne tek başına, ne risk almadan, ne çok çalışmadan, cesaret etmeden gerçekleşmiyor.
Fuat Güner de bugün benzer bir şey söylemişti. Aşkını takip etmek, iç sesini takip etmek, o iç sesi duyabilmek. Dedin ya tek başına olmuyor. O noktanın belki biraz daha altını çizebilirim. Çünkü gene birlikte tartışma, birlikte karar verme, birlikte hayata geçirme dendiğinde de bu sefer işte o bir okul projesinde bu yapılabilir, işte bir kurumsal firmada yapılabilir ama sanatta ve müzikte de birlikte başarılabilir. Bunu dinledik. Sen o birlikte başarıyı müzikte, sanatta yaşayabiliyor musun? YGA değerlerini yaşatabiliyor musun müzikte?
Evet, kesinlikle. Şimdi YGA'dan hem aldığım hem çok günlük hayatımda kullandığım değerlerden biri tabii ki birlikte başarma. Ama daha da özellikle bu egosu küçük, kalbi büyük diye bahsettiğimiz tema. Şimdi ben ilk müzik endüstrisine girince tamamen başka bir şey bekliyorum. Aklımda çünkü böyle egolu, kaprisli, yarışmacı ve birbirinin üzerine basa basa yükselen bir imaj var. Ama ne mutlu bana ki bunun doğru olmadığını gördüm. Hani birlikte başarma her yerde var. Şimdi ilk başlarken benden daha büyük sanatçılardan tavsiye alıyordum. Pek beklemediğim bir tavsiye sürekli önüme çıktı. Bu, işte konser verirken sana orada su getiren asistandan oranın sahibine kadar, şarkı kaydederken ses mühendisinden güvenliğe kadar herkesle tanış, konuş, teşekkür et. Çünkü hem onlar orada olmazsa sen işini yapamazsın, hem de kimse <laughs> egosu büyük, beraber çalışması zor olan birinin başarısında paydaş olmak istemiyor. O yüzden hani bu minik tavsiyede bile YGA'da hep bahsettiğimiz egosu küçük, kalbi büyüğü buldum.
Hı hı.
Bence bizim tanık olduğumuz her bireysel başarı hikayesinde mükemmel bir işbirliği var altında. Bu hani benim aklıma getirebileceğim en tek başına bireysel kariyer, işte tek solo sanatçılık bile olsa onun arkasında kocaman bir takım olmadan hiçbir şey mümkün değil. Bu arada az önce İpek ve İnci ile ve İlay'la resmim çıktı. Onları da dinlerken bir ilham aldım. Çünkü benim ablamın ismi İpek. Biz de İpek'le İnci'yiz. Bugün sahneye çıkan daha az yetenekli İpek'le İnci'yiz. Ama bu benim arkada bahsettiğim kocaman takımda İpek de var, annem de var, babam da var. Hani birlikte başarma hikayesi o kadar büyük bir takıma uzanıyor ki ve egosu büyük, bencil biriyle de birlikte başarmak zor.
Hı hı.
O yüzden.
Zaten çıkardığınız <laughs> işlerden, kliplerden çok güzel bir birlikte başarı ekosistemi kurduğunuz da anlaşılıyor. Biz severek takip ediyoruz. <laughs> Şimdi herkes heyecanla bekliyor. Sahneyi sana bırakacağım ama dediğim gibi beni mahcup etme, herkese bir söz verdim, Grammy sözü verdim ve kameraya da kaydettik o anı.
<laughs> Tamam, söz.
Birlikte ödül töreninde olacağız.
Verdim sözü.
Şimdi karşınızda İnci Gürül.
Gitti. Ah. Ben şunu atıyorum.
Görüşürüz İnci.
Özür dileyerek çıkardım. Selamlar. Sizden çok özür dileyerek ayakkabılarımı çıkarıyorum. Çünkü böyle dans edemeyeceğim. <laughs> Zirve. Sabahtan beri oturuyorsunuz ve zirvenin son 2 dakikasına girdik. Benim için bir ayaklanır mısınız? Beraber bir hareketlenelim. Gerçekten sizin de hayranım bu kadar sabahtan beri burada olabilmenize. Azıcık göbek atalım ya diyorum. Sizi bir <laughs> performansla yollayacağım. Alabiliriz müziği.
Ya bir şey arıyoruz da böyle darbuka, böyle arabesk falan çalsın.
Darbuka böyle.
Göbek atalım ya. Abi azıcık göbek atalım ya.
Abi azıcık göbek atalım ya. The city go crazy on a Friday. Tequila start giving me a migraine. Waiting in line, getting sloppy, so I'm out. Minimum tab was 1,000. Big boy at the door started bouncing. Standing outside of my Versace. Let's go mariachi. Zirve oyna oyna. So let's get in the car, take a shot in the dark, let it take you wherever. It's now or it's never. Lose myself in your eyes, take the low with the highs. If we're rolling together, I'm down for whatever. This bar's good, but it's hella far. Let's stop by, say merhaba. I'm too drunk for the planning, but let's go. Damn, it's close for the weekend. It's cold outside, bloody freezing. I wish I had my Helly Hansen. Fuck it, let's go belly dancing.
Oh, so let's get in a car, take a shot in the dark, let it take you wherever. It's now or it's never. Lose myself in your eyes, take the low with the highs. If we're rolling together, I'm down for whatever.
Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.